Was good on hot dog stand or two bugs with food <laughs> to Had a last meal one sunny day. They got caught up and swept away into kitchens where they landed. We <laughs> were so hungry and we stranded. Finding food is quite a mission. All the bugs are competition. Now just one question. How do we find our way back home? <laughs> Ne yap et sakın o fasulyeyi elinden bırakma böcük. Sen de sakın ipi bırakma. Ay. <laughs> Sana onu elinden bırakma demedim mi? Oh, uh. Ay ay yemeğin bana verdiği enerjiden çok daha fazlasını ...yemeğimi bulmak için harcıyorum ben Öcük. Hmm, belki de bu şeyden kayarak aşağı kolayca inebiliriz. Ah. Hmm. Tehlikeli görünüyor. Bana da eğlenceli görünüyor. Ooo! <laughs> <laughs> <Hayır. gülüyor> Oo. <laughs> Bir böcek mi bu? Evet. Önden biraz andırıyor. <laughs> Selam sana mutfağın yeni misafiri. Bize kısaca mavi ve sarı diyebilirsin. <laughs> Kıpırdama. Ben Öcük. Mutfak hamam böceği devriyesi. Kendi iyiliğin için o fasulyeden <laughs> uzak dur. Ha. Tamam, planımızı açıklıyorum. Sen onun dikkatini çek, ben de fasulyeyi kaçırayım. Ne? Hmm. Ha. Ee, bodrum'a da gittik seninle, mutfakta da yaşadık. Biz e seninle hep beraberdik. Ne Lay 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 lay! Anne! Öcük! Öcük! Öcüm. Öcüm, iyi misin? İyi mi? Olanı görmedin mi? Biraz önce hiç yürümeden hareket ettim. Şuna bakar mısın? Bir de deposu varmış. Biliyor musun böcük? Eğer bu şeyi nasıl hareket ettireceğimizi bulursak mutfakta hiç yürümeye gerek kalmadan her yere gidebiliriz. <gülüyor> <gülüyor> of of of. of, of e, ben ne zaman bineceğim buna? Bu şeyin güvenli olduğundan yüzde yüz emin olduğum zaman böcük. <laughs> hey! Ocak kırıntıları aşkına. Hadi çekil oradan ihtiyar. Daha bir sürü yere gideceğim. Çok meşgul biriyim ben. Ha? Anne, beni nereye götürüyorsun? Daha hızlı, daha hızlı! En yüksek hızı bu mu yani? Eğer bu şey başka böcekler itmeden gidemiyorsa, soyunun tükenmemesine çok şaşırdım doğrusu. Vay canına! Bir yürület oyunuz var öyle mi? Ama artık yürümüyor çünkü iticinin gücü tükendi size gereken şey güçlü bir enerji verme zımbırtısı. Hayır, bana bak ya, bana bak, bana bana bak, bana bak, Kızlar. Merhaba, Becik. Merhaba, Tospenme. Merhaba. Çok eğlenceli Aa. bir şeye benziyor. Of hem de nasıl. Ee, seni de bindireyim mi? Aa. Aa. Ne oldu şimdi buna? Aa, gaz bitti. Aa, buldum. Buldum. Aa. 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 Hmm. Şaşırdın mı? Hayır. Çok daha iyilerini gördüm ben. İyilerini mi? Hani? Nerede? Doğru söyle. Başlangıç olarak bunun kurma zımbırtısı gevşemiş. İşte bak gördün mü? Aa, gevşemek, puf düzeltmek. Hm. <laughs> gevşek olmamak. Oh! <laughs> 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 arkadaşlar. <gülüyor> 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 Çekilin yolda. <laughs> Çekirin. Merhaba! Merhaba. Felsine dikkat. Ayaklara Ayak dikkat. Yoksa durma. Çık maskası. Vay canına tıpa bana benziyor. Sağ ol Margaret. Bence güzelliğim bundan daha fazla göze çarpamazdı. <laughs> Başı <yapı> bıdım mahvoldu. <laughs> Gördün mü? Sana güvenilir demiştim. <laughs> e sana temizle diyen oldu mu? <laughs> tamam herkes dışarı. Bir daha gezebilir miyiz böcük? Hayır canım gezemeyiz. Çünkü şey var. <laughs> gezebilirsiniz ama ne kadar emek harcadığımızı sen de gördün. Bundan sonra bedava gezemezsiniz. Şu andan itibaren her tur için üç kırıntı almayı düşünüyorum. Eyvah <laughs> bir bu eksikti. Şimdi yandık. Bir kırıntı. İki kırıntı. Neler oluyor? İnime verdiğiniz hasara karşılık o kırıntıları ben istiyorum. Olmaz. Senin bölgende değiller. Kuralı sen koymuştun. Hı. Bütün böcekler kendi evlerinde özgürce yemek yiyebilirler. Ve bu da... ...yürüyen bir ev. Hmm. <laughs> Merak ettim. O kadar çok kırıntıyı nereden bulduğunu söyler misin bana? ...kocukun bir tur karşılığında aldığı ücret. Harika bir şey Margaret teyze. Mutlaka denemelisin. Denemek istemiyorum. Sakın binmeye korktuğunu söyleme bana. <Gülüyor> <Gülüyor> Bütün bunlar gerçekten gerekli mi yani? Hazırlıkta olmakta fayda var. Çünkü bazen çok... <laughs> Bu sadece Aliyarım. Bu benim olmalı. Ama başka bir renge boyanmasını istiyorum. Ha, bir de her tarafı aynı olsun. Evet, son bir şey daha var. Böyle zımbırtılardan hiç anlamam. Nasıl çalıştığını bana gösterin. şunu çevirmen yeterli. İşte bunu. Çevir. Ama sana çevir dedim. Hmm. <laughs> galiba anladım. Ay! Ecik! Ecik! Yürümekten daha iyi ne var biliyor musun? Koşmak! Koşma! <laughs>